Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben İbrahim Emre. Bugün sizlerle birçok hobicinin, birçok üretimcinin çok araştırdığı bir konu üstünde duracağız arkadaşlar. Soğuk suda hangi akvaryum balıkları yaşar arkadaşlar? Konumuz bugün bu. Öncelikle çok detaylı ve önemli bir konu. Elimden geldiğince ben bu konuyu araştırdım zaten. Ama eğer bilen daha fazla arkadaşlarımız varsa aşağıda yorumlar kısmına yazarsa çok sevinirim. Şimdi ben size balıkları sıra sıra tanıtacağım, söyleyeceğim. Soğuk suda milletin daha çok araştırmasının sebebi ısıtıcı kullanmadan herkes, üretimciler, hobiciler daha az masraf ederek, ısıtıcı masrafından kurtularak, çünkü bildiğiniz gibi ısıtıcılar çok yakıyor. Bu masraftan kurtularak para kazanmaya çalışıyorlar. Herkesin derdi bu. Ortak derdi bütün üretimcilerin, hobicilerin. Şimdi ben sizin için derledim bunları. Şimdi hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk balığımız Japon balığı. Japon balığını zaten birçoğunuz biliyorsunuzdur. Bu balık dışarıda üstü buz tutmuş sularda bile yaşayabiliyor. Yani 0 derecede bile yaşayabiliyor bir balık. Yani buna kolaylıkla evinizde bakabilirsiniz. Zaten birçok aile bireyleri çocuklarına ilk balıklarını alırken ya beta ya da Japon alır. Genelde zaten Japon alıyor. Çünkü yanına hani 2-3 Japon attığı zaman daha keyif verici oluyor çocuklar için. Daha dikkat çekici oluyor. Bildiğiniz üzere betalarda öyle bir imkan olmuyor. Biraz da betalar soğuk hayvanlar, pek hareket etmezler. Japon çok yüzdüğü için iyi olur. Japon aynı zamanda havuzda da kullanılır. Japonların çok türü var arkadaşlar. Ancak ben sizin için birkaç tanesini en çok bilinenlerden listeledim. İlk Ryukun Japon. Zaten birçok hobicinin sevdiği Japonlardan, klasiklerden biri. Birçok pet shop'ta bulabilirsiniz. Aslanbaş Japon çok pahalı, kafası şişen bir Japon türüdür. Çok güzeldir gerçekten. Özellikle Japonlarda da yunuslarda olduğu gibi ve bazı balıklarda olduğu gibi Japonlarda da kafası şişen balıklar var. Ve bu çoğu hobicinin özellikle bebek yüz çok sevdiği cinslerden biridir.
Orandalar var.
Bebek yüz benim de sevdiğim bir cinstir kendisi.
Bayağı pahalıdır kendisi.
Bulunması da hani kolay değildir. Bulsanız da kolay kolay alamazsınız.
İkiz kuyruk Japon var. İkiz kuyruk ve tül kuyruk vatoz, pardon, tül kuyruk Japon. Gerçekten bunların da akvaryumda çok güzel bir görseli oluyor. Kuyrukları böyle suda dalgalandığı için, güzel renkte de olduğu için Japonlar çok güzel bir akvaryuma hava katıyor diyebilirim. Yani kesinlikle almanızı tavsiye edeceklerimin arasında. Evet, şimdi Japonların türlerinden saydık. Soğuk suda yaşadığını söyledik ve şimdi bir sonraki balığımıza geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci balığımıza geçelim. İkinci balığımız koi arkadaşlar. Birçoğunuzun gene Japon gibi bildiği sazangillerden bir balık. Öncelikle balığın hikayesini anlatacak olursam, balık gölde sazan avlayan avcılar tarafından bulunuyor. Ve bunları yenip yenmediğini merak ediyor. Alıyor o balığı, işte araştırıyor, üretiyorlar. Renkleri hoşlarına gidiyor. Böyle herkes kendine göre tarlalarında havuz olarak yapıp atıyor. Çoğaltıyor, satıyor. Bu şekilde günümüze kadar geliyor koiler. Sazangillerdendir kendileri. <clears throat> Yani sazan balığının akrabasıdır. Öyle söyleyelim. Koilerin çeşitli renkleri vardır. Bu koilerle gerçekten çok güzel bir akvaryum dekore edebilirsiniz. Yani güzel tonlamalarla çok güzel bir akvaryum elde edebilirsiniz. Koilerin altın rengi var, beyaz renkliler var, siyah renkliler var, karmaşık renkliler var. Bunlarla beraber bir sürü renk kombinasyonlu koiler var karmaşık renklerde. Bunları alarak çok güzel bir görüntü akvaryumu kurabilirsiniz, elde edebilirsiniz. Veya çok güzel bir havuz da elde edebilirsiniz. Kendileri bayağı büyüyorlar ve 30 yıla kadar yaşayabiliyorlar. Gerçekten çok iyi bir arkadaşlar. Üstelik bir koi sahibini tanıdıktan sonra yem vereceğini anlayıp, hatta bazı koiler kendini de sevdirebiliyor. Akvaryumlarda böyle videolar bulabilirsiniz. Ve dediğim gibi havuzunuzda eğer bir koi varsa ve dışarıda kar yağıyorsa havuzun üstü buz tutar. Ancak koyunuz ölmez arkadaşlar. Bu balık da Japon gibi soğuğa dirençli, dayanıklı bir balıktır. Bayağı güzel bir balık. Bakmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Şimdi öbür balığımıza geçelim arkadaşlar. Evet, listemizdeki 3. sırayı beta için ayırmıştık arkadaşlar. Videonun başında da size beta hakkında küçük bilgiler verdim ancak şimdi daha detaylı anlatacağım. Beta balıkları bir nevi de kavgacı siyam balığı olarak da bilinir. Çünkü çok agresif balıklardır. Kendi türüyle bile geçinmez, hiçbir balıkla geçinmez, tek yaşar.
Sadece çiftleşme dönemlerinde dişi erkek olarak çiftleşirler ve daha sonra 1-2 hafta sonra gene çiftleşme bittikten sonra tek yaşamaya devam ederler. Şimdi size beta balıklarını anlatacağım. Beta balıklar arkadaşlar videonun başında da dediğim gibi aile bireyleri ya Japon veya betayı seçiyorlar çocuklarını alırken veya evlerine alırken. Seçmelerinin sebebi basit balıklar, pet shopların önerdiği balıklar. Videonun başında beta soğuk bir balıktır dedim. Ancak soğuktur, pek yüzmez, hareket etmez. Ancak renkleri çok güzeldir, çok canlıdır. Özellikle erkeklerin. Çok güzel erkekler, karışık kombinasyonlu renkli erkekler var. Betaları yavru beta olarak dişilerle birlikte bir akvaryum kurabilirsiniz. Dişi dişiye saldırmıyor genelde arkadaşlar. Dişiler birlikte yaşayabiliyorlar. Ancak erkekler, iki erkeği bir akvaryuma koyduğunuz zaman yeterli bir hacim olmazsa, kendilerine bölge ayarlayamazlarsa direktman kavgaya girişiyorlar. Bunu önlemek için büyük litreli bir akvaryumda iki erkek bulundurabilirsiniz. Veya üç erkek. Artık litresine göre değişir bu olaylar. Ancak yine de dişilerin renkleri de erkeklerden az kalır bir yanı yok. Yani dişlerinde dişi olup çok güzel, erkekten bile güzel rengi olan dişiler var arkadaşlar. Ancak bulması kolay değil. Şimdi bu betaların labirent dediğimiz bir organları var arkadaşlar. Bu organ sayesinde akvaryumda hava motoru olmadan yaşayabiliyor arkadaşlar. Yani akvaryumun veya fanusun içinde oksijen bitse bile dışarıdaki oksijeni alabiliyor bu organ sayesinde. Yalnız yavrularda bu söz konusu değil. Büyüdükten sonra gelişiyor bu organları. Yavruyken hala oksijen vermeye devam ediliyor. Bu balıkların boyu 4 ile 6 santim arasına kadar ulaşabiliyor arkadaşlar. Yani çok fazla büyümüyorlar. Aşırı bir büyüme olayı yok. O yüzden fanuslar uygun. Çiftleşmelerine ve cinsiyet ayrımlarına gelecek olursak erkeklerin dişilere göre daha uzun kuyrukları ve daha canlı renkleri vardır. Ancak dişilerde daha dediğim gibi soluk renkler, erkeklere göre daha soluk ve kuyrukları daha incedir, daha küçüktür. Bu şekilde ayırt edebilirsiniz. Veya erkekler genelde çiftleşme şeyine geldiği zaman köpük yaparlar. Bundan da anlayabilirsiniz. Köpük yuvalar yaparlar. Şimdi yavru alımından söz edecek olursam. Şimdi önceki balıklarda söylemedim ancak beta'ya has bir şey olmasın bu.
Japon yumurta dökerek ürer arkadaşlar. Koi ise sağımla ürer. Sağmayla ürer. Yani koi'yi sağdığınız zaman erkekle dişinin yumurta ve spermini bir yerde birleştirirsiniz. Sonra onlar larva olup koi'ye dönüşürler. Japon'da ise dediğim gibi yumurta dökerek Japon olur. Bunları da söylemeden geçmeyelim. <clears throat> Orada söylemek aklımızdan çıkmış, kusura bakmayın. Arada olabilir böyle şeyler. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi beta'nın çiftleşme olayı dişiyle erkeği aynı akvaryumda ama aralarına bir cam veya dişiyi üstüne bir kavanoz geçirirsiniz. Erkek dişi birbirlerini görecek şekilde. Erkek ve dişi birbirlerini görerek biraz bir müddet kur yaparlar. Bu dişi ve erkeğe göre yani uyum sağlamalarına göre değişir. Özellikle çiftleşme dönemlerinde olan şeyleri seçerseniz betaları hemen yavru alabilirsiniz. Bunların belirtileri vardır kızgınlık zamanlarında. Beta üretmek istiyorsanız pet shoplardan dişi erkeği bir çift olarak da alıp yapabilirsiniz. Ancak bunun biraz sizi beklemeniz gerekir. O balıklar uyum sağlaması için. Ama direktman pet shop'tan dişi erkek ikisi de kızgın alırsanız tabii ki de bu hemen en kısa sürede yavrular elde edebilirsiniz. <clears throat> Şimdi öncelikle dişi ve erkek ayrı yerlerde birbirlerini görerek erkek dişiye kur yapar ve yuvayı hazırlar. Baloncuklu yuva. Bunu baloncukları yapması için bir köpük parçası koyabilirsiniz akvaryumun üstüne, faydası olacaktır. Köpük yuvayı yaptıktan sonra erkek ve dişi hazır olduğunda siz de emin olduktan sonra dişiyi erkeğin yanına atıyorsunuz. Dişi ve erkek birbirlerine kur yaparak çiftleşmeleri gerçekleşiyor. Ve dişiden yumurtalar dökülüyor. Erkek onları hava kabarcıklarına yaptığı yuvaya yerleştiriyor. Ve daha sonra erkek düşen yumurtaları daha önceden hazırlamış olduğu hava kesecikli yuvaya yerleştirir arkadaşlar. Ve 24 saat sonra veya 2-3 gün sonra yavrular oluşuncaya kadar onları, yumurtaları korur ve oluşup daha önceden kaçan yavruları tekrar yerlerine yerleştirir. 2-3 gün sonra yavrular oluşup çıktıktan sonra arkadaşlar erkeğe de oradan alıp yavruları ayrı bir akvaryuma naklederiz. Labirent organları gelişmediği için içine bir hava taşı ve ısıtıcı koyup yavrular 1-1,5 aylık olana kadar aynı akvaryumda büyütürüz. 1-1,5 ay veya 2 aylık olduktan sonra yavrular arasında bir sürtüşme, kavgalar çıkmaya başlayacaktır.
Erkekleri ayırıp tek tek sadece dişileri bırakın akvaryumda. <clears throat> Tabii erkekleri de pet şişelere tek tek yerleştirmeniz gerekiyor. Veya büyük bir kaplara, plastik kaplara. Birbirlerini de görmemesi gerekiyor. Mesela pet şişeye bir rafa yerleştirdikten sonra bunun içinde özel bir yer yapmanız gerekiyor. Pek kişinin girmediği, el değmeyen. Çünkü devirebilirsiniz de yanlışlıkla. Üretimhanenizde bir yer bulup aralarına karton vasıtasıyla duvarlar örüp birbirlerini görmelerini de engellemeniz gerekiyor. Aksi takdirde balıklar strese girebilirler arkadaşlar. <clears throat> Zaten akvaryumda bir erkeğin bulunduğu bir fanus ve akvaryuma ayna tutsanız kendini görse hemen kabarmaya falan başlıyor. Kavga şeyine giriyor, pozisyonuna. Neyse. Bu arada haksızlık olmasın. Daha önce söyledim mi tam net hatırlayamıyorum. Bu arada haksızlık olmasın. Koi ve Japon'un şeyini de yapalım. Bu üreme şeyi beta'ya has olmasın. <clears throat> Koi'lerde üreme şekli sağma şeklinde oluyor arkadaşlar. Koi'yi erkeği ve dişiyi sağıyoruz. Birbirinin yumurta ve spermini birleştiriyoruz. Birkaç gün sonra da bunlar larvaya dönüşüyor. Ve onlar da koi yavruları oluyor. Japon'da ise üreme şu şekilde. Japon yumurtayla ürüyor arkadaşlar. Japon yumurtalarını döküyor. Onlar da Japon oluyor. Bunun için özel kafesler var Japonlar için. Onlardan alabilirsiniz, temin edebilirsiniz. Japon'da boyut değil, tam tersine yaş önemlidir. <coughs> Çoğu insan büyük Japonların yavru verdiğini zannediyor. Ancak bir yıldan, iki yıldan sonra ya 1-2 yaşından sonra o Japon yavru vermeye başlıyor. Yani bazı videolarda görmüşsünüzdür, mantık verememişsinizdir. Küçücük Japonlar sağılıyor veya yumurtalar dökülüyor. Bunun sebebi o Japon'un o kadar yıl yaşayıp büyüyememesi. Bu sebebi budur. Tam inşallah güzel anlayacağınız bir şekilde ifade etmişimdir. Her neyse, videomuzun, evet arkadaşlar, bu videoda size soğuk suda yaşayan balıkları, 3 balık tanıttık. Gönül isterdi ki daha çok balık olsun, daha çok tanıtalım. Eğer bu balıklar haricinde bildiğiniz bir balık varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Videoyu likelamayı ve kanala abone olmayı da unutmayalım arkadaşlar. Yorumlarınız bizim için çok değerli. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.